Enka standındayız. Enka İş Makineleri Genel Müdür Yardımcısı Kamil Bey ile birlikteyiz. Kamil Bey, fuarda sergilemiş olduğunuz ürünler hakkında bizleri kısaca bilgilendirir misiniz?
Fuarda bu sene tanıttığımız ürünlerden öne çıkan modelimiz, en başta onu söyleyeyim ben sizlere. Zaxis 350, arkamda gördüğünüz Zaxis 350 paletli ekskavatörümüz. Bu Stage 5 yeni seri makinemiz. İlk defa burada lansmanını yapmış oluyoruz bu mermer fuarında makinamızın. Yeni bir makinamız. Bunun yanında Bell B40 model kaya kamyonu getirdik. Aynı zamanda Hitachi ZV550 yükleyicimiz var mermer ocaklarında kullanılan. Tüm bunların yanında da mermer fabrikalarında kullanılan TCM ve Heli marka forkliftlerimizi bu sene fuarda sergiliyoruz.
31 Mart itibariyle iş makineleri sektöründe Stage 5 emisyon geçişi yaşandı. Siz de yeni makinelerinizi ilk kez bu fuarda sergiliyorsunuz. Kısaca Stage 5 geçişini değerlendirip yeni makineleriniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Stage 5 geçişi tahmin ettiğimiz gibi zorlu bir geçiş olacak. Biz bu geçiş için 3-4 ay öncesinden zaten önümüzdeki geçen yılın 3-4 ay öncesinden başlamıştık çalışmalarımıza. Makinalarımız geldi, makinalarımızı teslim ettik. Şu an halihazırda Stage 5'lı çalışan makinalarımız var. Bu makinalarımızın hem satış olarak hem servis olarak tamamen arkasında durabilecek güçteyiz. Makinalarımızdan gelen veriler de gayet başarılı. Verimlilik ve performans açısından hem de yakıt verileri açısından. Umarım bizim için çok zor bir geçiş olmaz diye düşünüyorum ben.
Yılın ilk çeyreğini geride bıraktık. Şirketiniz bu süreci nasıl tamamladı?
Yılın ilk çeyreğinde bu seneye mahsus olmak üzere işte bu bahsettiğimiz Stage 5 geçişinden dolayı istediğimiz adette makine getirip de teslim edemedik. Genel manada yılın ilk 3 ayını biz geçen seneden kalan ürünlerimizin teslimatı ile geçirdik. Umarım bu aydan itibaren, yani yılın ikinci çeyreğiyle beraber yeni makinalarımızın teslimatıyla umduğumuz başarılara ulaşacağımızı düşünüyorum ben.
Yakın zamanda bir deprem yaşandı ve burada iş makineleri aktif olarak görev almaya devam ediyor. Bunun yanı sıra kentsel dönüşüm projeleri de açıklanıyor. Bu gelişmeler iş makinesi sektörünü sizce nasıl etkiler?
Ben burada öncelikle ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. Orada yaşanan felaketten dolayı hem ülkemizin hem oradaki vatandaşlarımızın acılarını çok içten yaşadık. Çok da üzgünüz. Hepsine geçmiş olsun. Vefat edenlere de başsağlığı diliyorum. Bu felaketin arkasında ülke olarak herkes bir destek verdi. Herkes bir koşturma içerisine girdi. Oraya destek vermek için elinden geleni yaptı. Biz de sektör olarak hem İMDER Derneği olarak hem de Enka Pazarlama biz kendi adımıza çok ciddi desteklerde bulunduk. Bundan sonra da bulunmaya devam edeceğiz. Bu destekleri kısıtlı süreyle tutmayıp bu desteklerin devamlılığı için biz çalışıyoruz. Umarım bundan sonrasında da Maraş'ı, Hatay'ı, Adıyaman'ı ve diğer illerimizi unutmayacağız. Oraya elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışacağız. Sektörümüz açısından da orada tabii böyle bir felaketin akabinde hem oradaki yıkılan binaların molozunun kaldırılması, akabinde orada kaldırıldıktan sonra yapılacak inşaatlarla ilgili çok ciddi bir makine ihtiyacı doğdu. Bu ihtiyacı sektör şu anda karşılamakta zorlanıyor.
Gördüğüm kadarıyla ağır ağır işler orada da yoluna girecektir. Sektör açısından talebi çok arttırdığı da bir gerçek. Kentsel dönüşümün de ciddiyetini öne çıkarttı bu deprem. Sadece deprem bölgesi değil, İstanbul gibi, İzmir gibi deprem riski taşıyan büyük şehirlerimizde de kentsel dönüşüm için gerekli olacak demolition makineleri dediğimiz, yani o büyük binaları yıkan makinalara bir ihtiyaç olacağını öngörüyoruz. Bununla ilgili de yaptığımız bazı çalışmalar var. Yakın tarihlere de bunları da inşallah Türkiye pazarında göreceğiz.